Hello sevgili yaylar. Evet, bu hafta yirmi iki Eylül'den dört Kasım'a kadar Mars Akrep Burcu'na geçiyor ve senin on ikinci evine. Yani kendini sosyal hayattan soyutlamak isteyeceksin, izole olmak isteyeceksin. Ama Güneş de yirmi iki Eylül'de on birinci evine geçiyor. Yani gruplar, arkadaşlıklar, sosyal çevre ile ilgili. Yani Mars diyor pijama, Güneş diyor parti. Yani sen ne yapacaksın? Tamam, pijamalarla dışarı çıkma ama dışarı çıktığında da üç saat değil yarım saatte kahveni iç, evine geri dön. Evet, şimdi bu dönem şunu söyleyeyim öncelikle. Akrep Burcu'nu, sadece Akrep Burcu'nu iç sembolü vardır. Bunlar da kartal, akrep ve yılandır. Yani mesela yılan nasıl kendini yenilemek için kabuk değiştirir, değil mi? Sen de işte aynen böyle bir dönemdesin. Kabuk değiştiriyorsun, yenileniyorsun. on ikinci ev bu demektir. Mesela çok çok önemli. Bu dönem eskiden öfkeli olduğun kişilerden ya haber alırsın ya da onlar senin karşına çıkar. Okey. Ha, gizli düşmanlara karşı böyle gözün açık oluyorsun, tamam mı? Böyle radar gibisin. Zaten sana zarar veremeyecekler çünkü önümüzdeki hafta ve Ekim ayı bu konuda çok şanslı olacaksın. Ama sadece bu hafta çok dikkat ediyorsun. Özellikle erkek düşmanlara ya da böyle eril enerjisi yüksek kişilere, ama daha çok erkeklerle ilgili düşmanlıklara çok fazla dikkat ediyorsun. Dediğim gibi gözünü dört açıyorsun ve uyku problemi yaşayabilirsin. Çok dikkat et. Uykuların bölünebilir. Böyle camı aç da uyu yani eğer mümkünse. Dikkat et. Rüyaların böyle bayağı sana mesajlar verir. Değişik rüyalar görebilirsin. Yaz onları, tamam mı? Not et. Yani sezgilerin çok güçlenecek. Yani Mars aşırı derecede enerji verecek yani senin üç dünyana. Evet, iç sesini dinle. Böyle korkuların olabilir, tamam mı? İçsel. O korkularını gör, korkularını duy ama onlara teslim olma. Tamam mı? Onlarla o korkularını yüzleş. Çünkü Mars aktifleştirecek. İç korkularına asla yenilmiyorsun. Sen yaysın ya, neşeli yay. Asla o korkulara teslim olmak yok. Tamam. Ve daha sonra mesela uzaklarda, uzaklara gitmek ya da uzaklardan haber almak, yurt dışından ya da online işler demek. Yani uzaktan erişimli işler demek. Uzaklarla işler yaparsın, çok da kazançlı çıkarsın. Uzaktaki kişiler sana çok fayda verir. Sen de onlara aynı zamanda. Ve sağlığına çok çok dikkat ediyorsun, tamam mı? Özellikle de gebeysen gebeliklere de çok dikkat ediyorsun bu dönem. Ve en önemlisi yirmi dört Eylül çok önemli bir sert açı var. Bu konularda çok dikkat ediyorsun. Ayrıca da senin üçüncü evinden geliyor. Yani kardeşlerin, kuzenlerin, yakın akrabaların, yakın çevren, kardeş gibi gördüğün yakınların da, tamam mı? Onlarla ilgili bir konularda özgürleşme ihtiyacın var. A-, artık iletişim şekli mi, aranda ne konu var sen biliyorsun. Ve Haziran'ın son iki haftasında da bak, orada hangi konular yarım kaldıysa bu hafta bu konular tamamlanacak. Yani kardeşlerinle Güzel böyle samimi bir iletişim kur, tamam mı? O eski iletişim tarzınla değil artık. Zaten sistem atıyor. Başka türlü bir şeye geçiyorsun, evreye geçiyorsun sen yakın çevrende. Ama o karmalarını temizle, yüzleş korkularını, yani kardeşlerinle ilgili bu hafta o temaları kapıyorsun, tamam mı? Çok güzel bir döneme geçeceksin çünkü. Önümüzdeki hafta ve Ekim ışıl ışıl, tamam mı? Çok güzel. Şimdi bu şey gizli enerjiler falan dedik ya, senin çok güzel kendini koruma altına alman gerekiyor. Tamam bak bu söylediğim çok çok önemli. Özellikle bak sen de yapıyorsun sevgili Yay Burcu. Şimdi Peygamber Efendimiz demiş ki Kur'an-ı Kerim kitabımızın, kutsal kitabımızın kalbi Yasin suresi, efendisi de Ayetel Kürsü'dür. Yani Ayetel Kürsü'nün son iki ayeti de çok sırlı, tamam mı? Koruma altına alacaksın böyle tılsım gibi. Sen onun son iki ayetini tam kırk bir gün okuyorsun, günde yetmiş defa. Kısacık zaten, tamam mı? Sana Allah'ın izniyle hiçbir negatif enerji, o düşmanlıklar asla sana zarar veremez, veremeyecek. Bak bunu yapıyorsun, tamam mı? Sana emrediyorum sevgili Yay Burcu. Yapıyorsun, tamam mı? Korunuyorsun. Sonra dua edeceksin. Bak senin için çok önemli. Çok güzel böyle kariyerinde ışıl ışıl parlayacak. O yüzden ihtiyacın var senin korunmaya. Zaten e, bu dediğim gibi önümüzdeki hafta o gizli düşmanlar çıkacak meydana. Yani evren seni koruyacak, gezegenler seni koruyacak ama dediğim gibi bu yirmi dört, yirmi üç, yirmi ikiye dikkat ediyorsun. Bakalım şimdi güzel sevgili canım kartım senin için ne diyecek? Canım ya ya. Ama bir bir çıkacak o gizli düşmanlar ya. Gizli kalmasın değil mi? Çıksın ortaya ki senin önün açılsın. Allah'ım ya Rabbim ya. Niye kıskanırlar ki bir yayı? Evet bakalım. Tembellik. Bak işte dedim ya sana bak. Tembellik. Tamam eve <laughs> çekiliyorsun, evdesin. Ama tembellik yapma, evde çalış. Kendine yatırım yap, evden eğitim al, e-ticaret yap ya da dil öğren, ne bileyim. Yani evde oturmak yok, izole olmak isteyeceksin. Evet çok güzel. Ya da hobilerine zaman ayır. Ya mutlaka kendini geliştirirsin sen. Tamam mı? Öyle tembellik yapmazsın. Görüşürüz. Love you.